İsteyi kabul etti, geri takip de etti. <laughs> Yazıyor gözüküyor gerçekten. Ne haber? Yazdı. Ben buluşalım mı yazacağım? Sen bittin oğlum, bittin sen. <laughs> Ömer... Hmm. Sen ne gidiyorsun şu an? <laughs> Mesela buraya iş bulmak için değil de bir kızla buluşmak için geldim ya. Hmm. Kurnaz bir arkadaşı basmaya geldim. Aklınca fake hesaptan bana yem atacaksın. Kusur <laughs> <Bördün> etme. <mühendim. gülüyor> İyi kabul edildi. Özür. <laughs>